Trump'ı öldürmeye çalışan Thomas Crooks'un cep telefonu ve bilgisayarı FBI'nin elinde ve incelemeler sürüyor. Fakat suikasti Amerikan derin devletinin yaptığını düşünen aktivist bir grup, Crooks'un hareketlerini izlemek için mobil reklam verilerini derinlemesine analiz etmiş ve suikastçının tüm bağlantılarını bulmayı başarmış. Grup önce Crooks'un evini ve iş yerini düzenli olarak ziyaret eden cihazları takip edip izlerini sürmüş. Hikayenin devamına geçmeden önce bunu nasıl yaptıklarına kısaca değinmek istiyorum. Önceki yıl içinde Crooks'un evinde ve iş yerinde bulunan tüm akıllı cihazları tespit etmişler. Yani Ad ID denilen kimlikleri bulmuşlar. Ad ID, kullanıcıların gizliliğini koruyarak mobil cihazlarda reklamları hedeflemek için kullanılan kimliklerdir. Her cihaz için farklı bir kimlik sağlamaya yarar. Fiyatını merak ettiğiniz bir ürünü Google'da arattıktan sonra tüm uygulamalarda ve internet sitelerinde bir anda o ürünün reklamlarının çıkmasını sağlayan teknolojinin temelinde bu kimlikler yatar. İşte bu teknolojiyi kullanarak grup son bir yıl içinde Crooks'un evinde ve iş yerinde sürekli sinyal veren 9 cihaz tespit etmiş. Crooks'un evi ve iş yeri hattında düzenli olarak sinyal veren cihaz kimlikleri hangi cihazın Crooks'a ait olduğunu kolayca ortaya çıkarıyor. Aynı yöntemle anne ve babasının cihazları da tespit edilebiliyor. Geriye kalan cihazların bağlantıları suikastin arkasında kimlerin olduğunu anlamaya yardımcı olacak büyük ipuçları içeriyor. Örneğin Crooks'un evini ve iş yerini düzenli olarak ziyaret eden bir cihaz Washington DC Gallery Place'te bulunan bir binayı da ziyaret etmiş. Bu binada FBI'nin ofisi bulunuyor. Bu cihazın kime ait olduğu ise bilinmiyor. Crooks'un evini ziyaret eden bir başka cihaz ise Plymouth'a seyahat etmiş. Bunun ne faydası var derseniz cihaz sahibinin Hotel 1620 Plymouth'ta bir gece konakladığı görünüyor. Yani otel ve kamera kayıtlarından o tarihte kalan kişiler incelenip cihazın sahibi tespit edilebilir. Crooks'un iş yerine ziyaretlerde bulunan bir diğer cihaz ise 4 Temmuz ve 8 Temmuz'da Butler'a bir seyahatte bulunmuş ve bir yapı markete gitmiş. Bu cihaz suikast girişiminden bir gün önce olan 12 Temmuz'da tüm etkinliğini durdurmuş ve bir daha sinyal vermemiş. Yine mağaza kamera kayıtları ve sinyal zamanı ile tespit edilmesi mümkün bir kimlik. Son olarak 30 Ağustos 2023'te Crooks ile bağlantılı başka bir cihaz Allegany'de bir silah mağazasını ziyaret etmiş.